Merhabalar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün ıspanaklı kek yapıyorum. Tarifini sizlerle paylaşmak istedim. 2 adet yumurta, 1 su bardağı şeker. Bunu iyice çırpalım şekerler eriyene kadar. Ben farklı tarifleri denemeyi çok seviyorum. Bunu da yapmak istedim. Bakalım ıspanak kokacak mı içinde? Aslında ıspanağın bir ağır bastıran tadı yok da. Tabii çocuklarıma söylemeyeceğim ıspanak koyduğumu. Yemezler. Böyle bu şekilde köpürene kadar çırpalım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben köyde yaşıyorum bildiğiniz gibi. Köy hayatı tabii yerine göre zorlukları da oluyor. Kolaylıkları da var. Böyle çok güzel köpürdü. Şimdi bir su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ. Bir demet ıspanağı doğradım. Sirkeli suda bir bardak kadar da su ekledim, haşladım. Bir 5 dakika kadar haşladım. Şimdi böyle koyuyorum. Rabbimin verdiklerine bin şükür. Rengine bakar mısınız? Nasıl güzel. Böyle hepimizin bildiği, yaptığı normal kek tarifi aslında. Bir su bardağı süt ekliyorum. Böyle ara ara şekerleri erimesi için çırpalım.
Şu ölçü benim bir su bardağı alıyor unu. Böyle bir su bardağı un ekledim. Bir taraftan çırpıyorum. Şurada vanilya kabartma tozu birer paket. Kalıbım küçük olduğu için birer paket yeterli. Böyle kıvam alana kadar yavaş yavaş unu ekleyelim. Bir su bardağı un eklemiştim. Bakalım inşallah anlamazlar ıspanağı. Rengi çok güzel oldu. Kesinlikle gıda boyası kullanmıyorum ben. Sizlere de tavsiye etmem. Zararlı olduğunu duydum. Bu şekilde doğal ürünlerden. Pancar var mesela, rengi kırmızı çok güzel çıkıyor. Bu şekilde kek kalıbım var. Tabanını yağladım. Yağ sürdüm, tereyağı. Katı yağ yani. Fırınımı da açtım, bir taraftan ısınıyor 180 derecede. Bakalım 25-30 dakikada pişiyor. Benim fırınım o şekilde pişiriyor. Böyle. İyice sıyıralım kabımızı.
Kremasını yaparken görüşürüz. Hanımlar, ben şimdi kekimin kremasına geçtim. Keki fırına sürdüm. 180 derece fansız ayarda pişiriyorum ben. Şöyle 200 milimlik bardak ölçümle 5 su bardağı süt. 2 3 4 ve 5. Şurada 2 yemek kaşığı nişasta. 3 yemek kaşığı un ekliyorum. 1 su bardağı toz şeker. Bu kadar. Pişince vanilyasını, bir tatlı kaşığı tereyağını üzerine ekleriz. Böyle karıştırarak dibine tutmasın pişirelim. Üzeri için nar suyu sıktım. 2 su bardağı, 1 su bardağı içinde bir de bu 2. 2 yemek kaşığı nişasta. Bu şekilde ekleyelim. 2 yemek kaşığı toz şeker. İsteğe bağlı, istemiyorsanız, çok şekerli sevmiyorsanız hiç eklemeyin şekeri. Böyle bunu da karıştırarak kaynayana kadar karıştıran 1-2 dakikada pişirelim ocakta. Ben böyle nar suyuyla yapıyorum. Piştikten sonra görüşelim. Ben şimdi narlı sosumu pişirdim. Bu şekilde kıvam oldu. Soğuması için bekletiyoruz. Burada da kremam hazır. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağı içine. Bir paket vanilya. Kekimiz pişene kadar bunlar da soğur. Sonra yaparken görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kekim fırından pişti. Gördüğünüz gibi kek kalıbında pişirdim bu şekilde. Şimdi bunu ters çevirelim. Yalnız daha sıcak, elim yandı biraz. İnşallah yapışmamıştır. Böyle. Azıcık sütle ıslatıyorum. Soğuk süt. Kremam da soğudu bu şekilde. Tabi bunu ara ara karıştırmak lazım. Ben karıştırmamıştım. Hiç sorun değil şimdi. Krem şanti vardı, onu ekliyorum. Kremam soğudu. Krem şanti kremaya çok yakışıyor pastalarda. Böyle ekledim. İyice bir çırpayım bu tarafta ben bunu. Bu şekilde. Şimdi birazcık şurasını kesiyorum. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel oldu. Biraz soğuması gerekiyordu aslında. Şimdi ben bekleyemedim, zamanım yok. Sıcak oldu ama sorun değil. Şöyle alalım bunları.
Kremamız bu şekilde sürelim. Ben bu kremayı, bu tarifi bütün pastalarımda kullanıyorum, tatlılarımda. Şöyle biraz daha bir miktar daha ekleyeyim. Böyle. Sosunu da bu şekilde. Soğuyana kadar mutlaka karıştırın, yoksa donuyor. Bu kadar yeterli bu. Böyle bu şekilde birkaç da damla çikolatayım ben süslemek amaçlı. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olursanız sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Böyle yeterli herhalde. Bir gece dinlenirse çok daha güzel oluyor lezzeti. Bu şekilde. Rabbim cümlemize hayırlı bolluklar, bereketler nasip etsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.